Hoş geldiniz.
Tamam, şimdi köydeyiz. Nereye gidiyoruz babacığım?
Tavşanlarla.
Tavşanlara mı gidiyoruz?
Evet.
Tamam, hadi gidelim. Dedeyi takip et.
Aa, burada bir şey var.
Ne varmış orada?
Çiğ yapıyorlar.
Bakayım. Ne onlar? Papatya mı?
Ay, papatya da çiğ bunlar.
Papatya babacığım onlar. Çok güzel çiçekler, papatyalar bak.
Hadi bak, şans da seni bekliyorum.
Şans da seni bekliyor. Sonra şansa da gideriz.
Aa.
Aferin papatya.
Burada çok işiden varmış uye.
Bak.
Isırgan değil onlar. Geçebilirsin oradan.
Onlar normal papatya. Gel sen, ısırgan yok çok. Bak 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 bak, mama yemeye geldi.
Oradan sen şuradan da lazım.
Gel. Gel. Oradan mı geçelim? Gel. Geç bakalım Bekir.
Diyorum ama
Geç bakalım. Buradan şimdi. Buradan. İn buradan.
Soğanlara basma Bekir.
bakmıyorum.
Basmıyor, basmıyor. Soğanlara basmadan geçiyoruz değil mi babacığım?
Evet.
Geç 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 geç.
Gel bak buradan işte bak.
Heh.
Atayım mı?
Bak yiyorlar, gördün mü?
Yukarıdan bak.
Düşersin.
Merhaba dedim mi tavşanlara?
İçine değil mi?
İç, tel onlar giremez.
İçine neresi gireceksin?
Ne?
Tel onlar görüyor musun?
Bakalım. Aa, dede bunlara da mı marul vermiş?
Nasıl yiyor görüyor musun?
Bunlar da mı kahvaltı ediyor? He babacığım?
Evet. Evet baba.
Sen de vermek ister misin? Sen de bir marul vermek ister misin onlara?
Beyaz tavşan var burada.
Evet.
Evet.
Öbürü de içeride bak.
Bir tane beyaz tavşan var, bir tane de gri tavşan var.
Bata tavşan bir tane de orada var.
Aa!
Eğleyen mi?
Sen ne? Sen biraz babaya doğru gel, o da çıksın.
Orada da var bak.
Tamam, sen babaya doğru gel birazcık, o da çıksın.
Bir yapayım ona.
Çıkar o dışarı, çıksın dışarı. Senden korktu şimdi çıkmaz.
Diyor ki sen diyor biraz buraya gel, o çıksın dışarı diyor. Gel sen bana doğru.
Hı.
O da evinden çıksın mama yemeye. Çıkıyor mu?
Çıkmıyor.
Çıkmıyor. Söyle ona. Hadi çık sen de de.
Çık sen de.
Ama sen varken çıkmaz.
Ah.
Ne oldu?
Daha da içerideydi.
Daha da mı içeri girdi?
Elini koklarsa korkarsın bak.
Evet.
Dedeye söyleyelim çıkartsın onu.
Hı?
Sen buraya gel, burada çıkar o. Gel bak buraya. Heh, dur orada. Bak bak çıktı. Gördün mü?
Çıktı mı?
Hani nerede?
Bu pek kaçmaz. Kenardan yiyormuş kurnaz. Azıcık aşağı atayım tavuklar, dur.
Hani neredeymiş bakalım.
İte.
O çıkar şimdi, çıksın şöyle.
Gördüm.
Şimdi şöyle. Gel Bekir bu yana şimdi çıksın bu. Soğan var Bekir.
Hadi ona batamıyor.
Soğanı basın.
Ha burada geldi.
Şimdi oraya gitti.
Onun rengine
Onun rengi bilmiyorum.
birazcık sarı gibi değil mi?
Ver bak bunları Bekir ona. Birer birer at içine.
Tamam.
Ne verdi dede sana?
Ah.
Soğan yapalım.
Soğan.
Tamam ver bakalım soğan yiyecekler mi? Yiyorlar mı tavşanlar soğan?
Evet, yiyor.
Dikkat et, düşersin.
Afiyet olsun tavşanlar.
Ah, oraya gitti.
Olsun alırız onu şimdi dur. Bu tavşanların bir adı var mıymış babacığım?
Alıverir misin?
Evet.
Beyaz kız, beyaz kız, gri kız, sarı olan da erkek Bekir gibi.
Neymiş bunların adı? Ha, sarı. Sarı olan erkekmiş babacığım.
Dur ben vereyim, dur karnına batırırsın o telleri. Bak yine. <laughs> Nereye attın lan?
Ah.
Ha, tamam attım hadi yeter.
Tavşanları bırakalım mamalarını yesinler mi?
Üçüne de daldı.
Ana üstüne geldi soğan. Sevdin mi babacığım tavşanları?
Sevdim.
Hadi gidelim aşağı tavuklara, şansa.
Şimdi görüşürüz de o zaman.
Görüşürüz. Bir.